Dudağımın iç kısımları şu anda olduğu gibi yara. Konuşurken tükürebilirim. Ağzımdan saçma sapan şeyler çıkabilir. Give me mocha ama yani. Give me. Herkese selam. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben Sinem. Konuşmamdaki bozukluktan anlayacağınız üzere artık diş tellerimi taktırdım. Eskiden beri beni takip edenler bilecektir. Ortalama bir üç aydır falan Apare isimli bir çene açma aparatı var ağzımda. Sağa sola bir yere fotoğrafını koyarım. Oradan ne demek istediğimi anlarsınız. Normalde ben direkt diş teli taktıracaktım. Fakat üst çenemdeki darlık sebebiyle önce apareyi kullanmam gerektiği, birkaç ay sonra da diş teline geçilmesi gerektiği söylendi. üç aylık aparey tedavisi tamamlandıktan sonra da diş teline geçtik. Ama ben hayatımda bu kadar işkence çektiğimi hatırlamıyorum. Aparey zaten çok can acıtan bir aparatken üzerine bir de telin gelmesi gerçekten işkencemi ikiye katladı. Dudağımın iç kısımları şu anda olduğu gibi yara. Konuştukça aslında içerilerden birazcık sızlama yapıyor. Onun için bal bum, bal bumu Bal mumu verdi. Üzerinden birazcık sürüyorum ve dudaklarımın içindeki o yaralanma potansiyelini biraz da olsa azaltıyorum. Yani tamamen engellemiyor. Dudak içlerim hala yara ama hani daha az can acıtıyor diyebiliriz. Önümüzdeki bir, bir buçuk yıllık süre zarfında artık dişleri telli bir kız olarak bu kanala video atmaya devam edeceğim. Konuşmamda zaten bir bozukluk vardı. Aparey sebebiyle özellikle noktalı harfleri telaffuz edemiyordum. Şimdi tel sebebiyle artık birçok kelimeyi ve harfi telaffuz edemeyecek olabilirim. Şimdiden kusura bakmayın diyorum ve videoma geçiyorum. Bugünkü videomun konusu da A yüz bir'den satın aldığım kozmetik ürünleri olacak. Aslında tam olarak bir inceleme videosu gibi düşünmeyin bu videoyu. Hem karşılıklı sohbet edelim dedim. Hem diş telimi taktırdığımdan haberdar etmek istedim. Hem de A yüz bir üzerinden uygun fiyatlı kozmetik ürünleri alabileceğinizin bilgisini de vermek istedim. Bu sponsorlu bir video değil. A yüz bir ile falan herhangi bir anlaşmam yok. Sadece uygun fiyatlı olarak kozmetik ürünleri satın aldığım için şu dönemde gelen zamlar sebebiyle de uygun fiyatlı kozmetik ürünü bulmanın da zor olduğunu bildiğim için sizlere bilgi de vermek istedim. Konuşurken tükürebilirim, ağzımdan saçma sapan şeyler çıkabilir. Yani bu tele alışmak gerçekten çok zaman alacak gibi geliyor. Çünkü tel, telleri cumartesi günü taktırdım. Bugün günlerden pazartesi. İki gündür ağzımdalar ve hala alışamadım ama bu videoda çekmek zorundayım. Lafı yine çok uzatıyorum. Hadi A yüz bir'den aldığım makyaj malzemelerine geçelim. A yüz bir'den aldığım ürünler için özellikle bir YouTube'a video çekmedim. Alışveriş videosu paylaşmayı çok seviyorum biliyorsunuz. Bunun yerine Instagram'dan bir Reels çektim. Ürünleri bu arada bayağı uygun fiyatlı bir şekilde satın aldım. Şimdi hepsinden sizlere bahsedeceğim. Tabii tam bir yüz makyajı çıkartacak kadar ürün almadım ama siteyi ziyaret ettiğinizde tam yüz makyajı çıkartabilecek kadar, hatta bir makyaj çantası oluşturacak kadar ürün skalası olduğunu görebilirsiniz. Öncelikli olarak bir makyaj bazıyla Başlıyorum. Makyaj bazı olarak Wet n Wild'ın bu Primefocus serisine ait Hydrating serumunu kullanacağım. Bu serumu zaten çok seviyorum ve bitirmeye çalışıyorum. Çok az kaldı zaten. Uzun zamandır da elimde olduğu için bitirsem fena olmaz. Aranızda diş teli tedavisi gören var mı? Varsa bana ilk zamanlarında bu acı olayını nasıl çözdüklerini söylerlerse sevinirim. Arada bir ağrı kesici içiyorum ama yani içmek de istemiyorum. Çünkü bünyeyi çok fazla ağrı kesicine alıştırmak açıkçası beni korkutan bir şey. Bir süre sonra ağrılarınızın hiçbirinin ağrı kesicisiz geçmeyeceğine inanmaya başlıyorsunuz. Ben bunu özellikle çalışırken çok yaşıyordum. Her başım ağrıdığında sürekli olarak ağrı kesiciye gidiyordu elim ve hani kendiliğinden geçme zamanı vermiyordum ağrılarıma. O yüzden şimdi de çok fazla bünyemi ağrı kesiciye alıştırmak istemiyorum. Yemek yiyemiyorum. Çok kötü bir şey. Yani ön dişlerimi şu anda kullanamadığım için yani bir lokma falan ısıramıyorum. Mümkün olduğunca böyle içeceklerle işte meyve suyudur, koladır falan onlarla ıslatarak yemeye çalışıyorum. Çorba yiyorum. Çorbanın içine birazcık ekmek doğruyorum ve karnımı o şekilde doyurmaya çalışıyorum. Sabahları da iki gündür sadece bir tane yumurta yiyerek günümü geçiştirdim. Cildim çok kuru olduğu için bu arada bu bazı çok kullanıyorum. Çünkü fondöten parça parça duruyor. Fondöten olarak da Wet n Wild'ın bu Dewy fondötenini kullanacağım. Bu fondöten zaten harika. Çok güzel bir şekilde cilde oturuyor. Hafiften de böyle nemli bir bitişi var ama hafiften öyle ışıl ışıl bittiğini düşünmeyin. İlk A yüz birden aldığım ürünle başlayalım. Bu Beauty House markasının kontür fırçası olarak geçen ürününü aldım. Bu ürün on liraydı. Ben kontür için değil, bunu fondöten yaymak için kullanacağım. Aynı zamanda kapatıcımı da bununla yaymayı planlıyorum. Gerçekten çok kaliteli duran bir ambalajı var ve fiyatı sadece on lira. Şimdi şunda bir fondötenimizi yayalım. Gayet iyi bence. Şu anda gayet güzel. Aynen, çok güzel bir şekilde yaydı fondöteni. Şuraya şöyle yaptıkça dudağımın içindeki yaralar sızlıyor. Çok iyi değil mi ya? Çok güzel yaydı. Yumuşacık. Fondötende bir fırça izi falan da yaratmadı. Fırça çok iyiymiş. Şimdi bir de gözaltı kapatıcımızı da bununla yayalım. Onun için de bu Beaulis'in Close It isimli kapatıcısını kullanacağım. yüz otuz dört Sand rengi. Bu arada kullandığım bütün ürünler videonun açıklama kısmında yer alacak. Eğer video esnasında falan söylemeyi unutursam oradan bakabilirsiniz. Real Techniques'in bir fondöten fırçası var. Böyle herkesin bayıldığı şu. iki yüz numaralı Expert Face Brush olarak geçiyor. Aynı ona benziyor. Hatta ona bir muadil bulmuş olabiliriz. Bence gayet güzel bir fırça keşfetmiş olduk A yüz bir sayesinde. Fırça ihtiyacınız varsa, uygun fiyatlı bir fırça arıyorsanız bu fırçaya bakabilirsiniz. Kaşlarımı hemen bir doldurayım.
Kaşlarımı sabitlemek için Farmasi markasının bu Be Fit isimli kaş sabitleme jelini kullanacağım. Bu ürünü ben çok beğendim. Günlük kullanım için bence çok uygun. Hani uzun saatler böyle sabit tutuyor, hiç düşmüyor diyemem ama fırça yapısı, herhangi bir ağırlık yapmaması falan hoşuma gidiyor. Bronzer olarak da Beaulis'in bu Burn It isimli bronzerını kullanacağım. Bu arada kış kapıya dayandı. O yüzden de biraz enerjim düşük. Sabahları artık güneşi göremiyoruz. O yüzden çok mutsuzum. Bir süre sonra alışırım ama ilk böyle bu kış mevsimine geçiş zamanlarında gerçekten çok enerjim düşüyor ve moral bozukluğu hissediyorum. Şimdi bir tane yeni ürün deneyeceğiz. Bu Make Up Academy markasının Luxe serisine ait olan And Reflect Finishing Kit. Söyleyebildim herhalde. Seti içerisinde hem aydınlatıcı hem de sabitleme pudrası var. Şimdi bir göz altlarımızı bununla sabitleyeceğiz. Bakalım turunculaştırıyor mu yoksa güzelce sabitliyor mu? Hiç tozutmadı. İncecik de bir yapısı varmış gibi görünüyor ama sanki biraz beyazlaştırdı gibi. Emin olamadım. Çok ince bir yapısı varmış. Yani yüzüme sanki hiç pudra sürüyormuş gibi hissetmiyorum. Uykusuz olduğum için göz altlarım da birazcık mor. Tam olarak nötrleyemedim onu kapatıcıyla. Çünkü çok yoğun kullanmak istemiyorum. Sanki ilk sürdüğümde biraz böyle bir beyazlattı gibi, böyle bir hayalete çevirdi gibi hissettim ama o da bir süre sonra geçti. Özellikle Beaulis'in Close It isimli kapatıcısını kullanmak istedim. Çünkü bu kapatıcı üzerinden pudra geçilmezse benim çizgilerime doluyor. Şu anda pudra ile geçtim ve çizgilere dolmuş gibi görünmüyor. Bakalım videonun sonuna doğru nasıl olacak. Sıra geldi göz makyajına. Göz makyajı için de önce bu Technic markasının Eyeshadow Primer olarak geçen Shimmer ürününü kullanacağız. Bu bir far bazı ama ışıltılı bir far bazı. Hatta şöyle elimin üzerinde göstereyim, belki görebilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi ışıltılı bir bitiş veriyor. İncecik su gibi bir yapısı var. Ben bunları daha önce açıp denedim. Gözümün üzerinde denemedim ama elimin üzerindeki böyle bitişinden bayağı bir memnun kaldım. Çünkü incecik, böyle gözünüzün üzerinde yapışkan kıvamlı bir şey sürmüşsünüz gibi hissiyatı yok. Şimdi göz kapağımdan bunu bir geçeceğiz. Biraz kötü kokuyor. Hatta kötüden de kötü, boya gibi kokuyor arkadaşlar. Eğer koku hassasiyetiniz varsa hoşunuza gitmeyecektir. Yani bu tarz e, shimmer tarzı far bazları hani böyle ışıltısından emin olamadığınız, memnun kalmadığınız ışıltılı farların rengini daha da ışıltılı göstermek için ya da elinizdeki mat farları ışıltılı bir hale getirebilmek için kullanılıyormuş. Benim ilk defa karşılaştığım bir ürün. Yani böyle bir ürünün üretildiğinin ya da varlığının farkında bile değildim ben açıkçası. Bakalım bir işe yarayacak mı? Fiyatı da yedi liraydı. Yani yedi liraya görmüşken dedim ki böyle değişik bir şey deneyeyim. Hem de kanal için güzel bir içerik Olur. Biraz gözde parça parça duruyorlar. Alta uyguladığınız pudrayı da birazcık kaldırıyor. Şu anda öyle bir şey fark ettim. Altına hiçbir şey sürmeden bunu uyguladığınızda daha iyi sonuç alabilirsiniz. Bu Make Up Academy markasının far paletini incelerken bunu bir de gözümün üzerine hiçbir şey sürmeden deneriz. Şimdi sıra geldi far paletine. <laughs> Zaten az önce de gösterdim yani bilinçsizlikte son noktayı. Bu far paletini ben yirmi beş liraya aldım. Ama bu far paletinin gerçek fiyatı elli lira. Hatta bunun bende Cosmic Vixen isimli olan versiyonu var. Evshop'tan yaptığım bir alışveriş karşılığında elli liraya indirimli bir şekilde almıştım. Ama siz A yüz bir'den bu far paletini yirmi beş liraya alabiliyorsunuz. Renk hikayesi bu arada Cosmic Vixen'dan daha güzel. Daha güzel katlanma bölgesi renkleri var. Hem günlük hem gece makyajları çıkartabilirsiniz. Buradaki patlak fuşya rengiyle de çok güzel çılgın makyajlar yapabilirsiniz. Bu bir inceleme videosu olmadığı için ben bugünkü makyajımı şeftali tonları ağırlıkta yapacağım. Ama bu far paleti için bir palet üç makyaj konseptinde bir video çekmek istiyorum. Çünkü gerçekten renkleri çok güzel. Önce şuradaki çok açık kahverengini böyle bütün göz kapağımdan bir geçeceğim. Daha doğrusu göz kapağımdan değil, katlanma bölgemden geçeceğim. Bu renkle biraz göz kapağımı ısıttım ama yetersiz kaldı. Şimdi şuradaki sütlü kahve renkle daha fazla ısıtacağım. Çok güzel bir renkmiş ya. Gerçekten çok beğendim. Işıltılı olarak da şu rengi kullanacağım. Şu böyle pembe ama içerisinde mor pembe yansımaları olan bir renk. Yapısı kremsi. Birazcık City Color'ın ışıltılı renklerinin yapısına benziyor. Ki benim City Color far paletlerini ne kadar sevdiğimi bilirsiniz. Videonun sonunda makyajın yakın halini göstereceğim. Şimdi yaklaştırmıyorum. Dış köşeleri koyulaştırmak için de şuradaki en koyu kahverengi gibi duran rengi kullanacağım ama sanki bununla bunun tonu aynı gibi. Sanki dış köşeleri bununla koyulaştıramayız. Pembeyle mi koyulaştırsak? Ya da neyse hiç risk almayalım, şu renkle koyulaştıralım. Göz içlerimi aydınlatmak için de şuradaki en açık ışıltılı rengi kullanacağım. Bu böyle kameradan ışıltılı bir renkmiş gibi durmayabilir ama içerisinde yansımaları olan bir renk. Göz altlarımdan da şu fırçayı şöyle birleştirip şu şekilde geçiyorum. Evet, göz makyajını tamamladık. Maskara kullanalım. Maskara olarak Beaulis'in Fake It isimli maskarasını kullanacağım. Allık olarak da yine A yüz bir'den aldığım bir ürünü kullanacağım. Bu The Honey Queen isimli Honeycomb, Honeycomb ya da Blusher allığı. Şöyle içerisinden güzel bir fırça çıkıyor. Bununla böyle isterseniz kontür falan da yapabilirsiniz. Yumuşacık, yani kullanılabilir bir fırça. Rengi de bu şekilde, böyle tam benim sevdiğim allık tonlarında, böyle şeftali gibi ama turunculuğu daha ağır basan bir şeftali. Kendi fırçasını kullanacağım. Bakalım nasıl olacak. Çok pigmentli olduğunu düşünmüyorum deyip yüzüme patlatıyormuşum ama zannetmiyorum.
Kendi fırçasıyla renk vermiyor şu anda. Olmadı. Farklı bir fırçayla deneyelim. Bunun için de yine Beauty House markasının Powder Brush'ını kullanacağım. Bunu da A yüz bir'den aldım. Bunun fiyatı da on liraydı. Şöyle pembe çok şık bir fırça, böyle makyaj çantanıza falan koyarken de çok hoşunuza gidebilecek bir fırça olduğunu düşünüyorum. Şöyle top bir var. Benim Avon'un fırçası var bende, yıllardır var. beş altı sene olmuştur. Ona benziyor. Şimdi bir de bununla bir deneyelim. Yok yani rengini alamıyorum şu anda. Allıkta pigment yokmuş. Almayın yani, on liranızı da vermenize değmez. Highlighter'a geldi sıra. Highlighter fırçası olarak da bunu kullanayım. Ne diyorsunuz? Bence olur. Yani şöyle güzelce karıştırırız. Highlighter zaten şuradaki gördüğünüz gibi içerisine böyle altın <laughs> damlatmışlar gibi görünen ürünü kullanacağız. Biraz simli gibi ama bakacağız. Hiç umutlu değildim biliyor musunuz aydınlatıcının gerçekten güzel çıkacağına. Çünkü içerisinde böyle parça parça simler varmış gibi gelmişti swatchladığımda falan. Ama hiçbir şekilde yüzde sırıtmıyorlar. Evet, içerisinde birazcık sim var. Yani hiç simsiz bir aydınlatıcı olduğunu söyleyemem. Mesela bir Wet n Wild'ın Precious Petals aydınlatıcısı değil ama yine de güzel bir aydınlatıcı. Zaten oradan da görüyorsunuz. Şimdi zaten yaklaştıracağım. Yakından da göstereceğim sizlere. Ruj süreyim bir. Ruj olarak ne sürelim? Wet n Wild'ın Give Me Mocha rengini kullanalım. Give Me Mocha ama yani Give Me. Türkçeyi konuşamayan ama YouTube kanalı olan bir kızım ben lütfen. Evet, rujumuzu da sürdük ve artık makyajımız tamamlandı. Şu tacı bir çıkartayım, saçımı başımı bir düzelteyim. Bugün de saçlarımla hiç uğraşmadım. Sadece birazcık elektriklenmesini gidermek için bir şeyler uyguladım. Öyle şekillendirme falan yapmadım. Umarım kötü görünmüyorumdur. Her neyse, şimdi genel bir analiz yapalım. Öncelikli olarak şu far bazının hiçbir işe yaramadığını söylemek istiyorum. Hani farların kalıcılığını arttırır mı? İnanın hiçbir fikrim yok. Yani sanki böyle bir arttıracak gibi de arttırmayacak gibi de. Bunu direkt göz kapağımın üzerine ne bir kapatıcı ne de bir pudra sürmediğim bir günde uygulayacağım. Bakalım direkt göz kapağına uygulandığında o farları nasıl tutuyor. Sonuçta YouTube'a niye video çekiyorum? Bu tarz ürünlerden bahsetmek için. Fırçalara gelelim. Fırçalar gerçekten çok güzel. Ha, on liraya alıp alınabilecek en güzel fırçalar olabilir. Hem yapıları çok güzel, yumuşacık. Böyle bununla fondötenimi yaydım ve hiçbir şekilde fırça izi bırakmadı. Eğer böyle krem kontür seviyorsanız rahatlıkla kullanabileceğinizi düşünüyorum. Ben bu tarz sık fıl, <laughs> sık fıllı sık kıllı fırçaları böyle fondötenlerimi yaymak için, kapatıcılarımı yaymak için falan kullanırım ama dediğim gibi krem kontür falan seviyorsanız rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu fırça da gayet güzel ama bence en iyi pudra fırçası bu. Yani böyle göz altlarınızı falan sabitlemek için, böyle alnınızı falan sabitlemek için kullanın. Allık için biraz fazla sık, biraz etrafa yayamıyorsunuz. Böyle çizgi gibi kalıyor allık. Ya aydınlatıcı için şöyle şuralara kullanabilirsiniz ya da böyle toz kontürlerinizi falan uygulayabilirsiniz ama yine de on liralık bir fırça için bence muazzam. Çok güzel fırçalar bunlar.
Almamanız gereken ürün bu Honey Queen isimli allık. Yani bunun pigmenti yok ya da benim tenimle alakalı bir durum. Böyle çok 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 beyaz tenliyseniz eğer belki sizde kendini gösterecektir ama yani bilemiyorum. Hiçbir şekilde alt pigmenti olmayan bir ürün ama içerisindeki ışıltılar benim tüm yüzümü aydınlatmak için kullanmamı sağlayabilir ama onun dışında eğer allık ihtiyacınız varsa bakabileceğiniz bir ürün olduğunu düşünmüyorum. O yüzden bunu es geçebilirsiniz ama alışverişimizin yıldızı buydu zaten. Make Up Academy markasının Fire Vixen isimli far paleti. Bu palet çok güzel. Zaten göz makyajımı falan da gördünüz. Aa, size yaklaştırmadım. Bir yakınlaştırayım, far paleti hakkında öyle konuşalım. Öncelikli olarak bu palet bence yirmi beş liraya alıp alabileceğiniz en güzel far paleti olabilir. Beaulis'in far paleti fiyatlarına baktığımızda ve Wet n Wild'ın far paleti fiyatlarına falan baktığımızda yirmi beş liraya böyle bir renk hikayesi bulmak gerçekten çok güzel. Fakat çok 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 büyük far kalitesi beklemeyin bence. City Color far paletlerinin kremsiliğine ve parçalanma potansiyeline sahipler. Yani sizi biraz uğraştırabilirler. Ama makyaja yeni başlıyorsanız, henüz daha böyle büyük bütçeler ayıramayacak durumdaysanız kozmetiğe, bence direkt gidin A yüz birin online sitesinden bu far paletini alın. Başlarda bu far paletiyle böyle güzel güzel alıştırmalar yapıp makyajla kendinizi geliştirebilirsiniz. Sonradan gidip isterseniz Huda Beauty'nin bile bir far paletini alabilirsiniz diye düşünüyorum. Ama bu far paletini böyle bir palet üç makyaj konseptinde yeniden incelemeyi düşünüyorum. Ne zaman gelir bilmiyorum. Topluluk kısmında şu anda Forever Flawless serisine ait iki tane far paletinin anketi var. Hangisi daha çok oylanırsa onun videosunu çekeceğim. Ondan sonraki hafta direkt farklı bir far paletini incelemeye düşünüyorum. Yani önümüzdeki bir iki aylık sürede inceleyeceğim far paletleri belli. Yani bir ara inceleriz. Sonuçta haftada üç defa bu kanala video atıyorum. Eğer siz de bu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.